Merhabalar. En güzel dondurma kızarmış dondurma diyerek bugünkü videomuza başlıyoruz. Dışı çıtır çıtır, içi buz gibi herkesin kolaylıkla yapabileceği enfes bir tatlı kızarmış dondurma. Öncelikle kızarmış dondurmamızın malzemeleriyle başlamak istiyorum. dört yumurtanın beyazı, iki yüz gram ezilmiş mısır gevreği ve dondurma. İsterseniz siz Maraş dondurması da kullanabilirsiniz ama biz normal vanilya dondurması kullandık. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle yumurta beyazını ve ezilmiş mısır gevreğini uygun bir kaseye alıyoruz. Dondurmamızdan dolu dolu bir yemek kaşığı alıp elimizde top şekli veriyoruz. Önce mısır gevreğini, daha sonra da yumurta beyazına buluyoruz. Bu işlemi dondurmamızın yüzeyi kapanıncaya kadar iki üç defa tekrarlıyoruz. Top haline getirdiğimiz dondurmamızı streçe ya da temiz bir poşete koyup dondurucuda yarım saat dinlendiriyoruz. Şimdi de dondurmalarımızı kızartmak için yeteri kadar sıvı yağ. Uygun bir tencerede yağımızı ısıtıp dondurmamızın üzeri pembeleşinceye kadar kızartıyoruz.
Size şimdiden afiyet olsun. Biz bu ölçülerle beş adet dondurma yaptık. Siz malzemeleri fazlalaştırarak daha fazla yapabilirsiniz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.